Buyurun, idam cezası üzerinden söyleyeceğiniz varsa.
Ya şöyle, Ersan Hocam'ın söylediği doğru. Anayasadan kaldırdığınız bir maddeyi tekrar anayasaya koymak için anayasa yapma tekniklerine uygun bir şekilde o değişikliği yapmanız gerekir.
17. maddeye işte tekrar.
Şimdi olabilir mi? Tabii ki olur. Eğer siyasi irade ve toplumdaki beklenti bu yönde ise, idam cezasının gelmesi yönünde ise bu yapılabilir mi? Yapılır. Uluslararası anlaşmalardan da feragat edebilirsiniz gerekiyorsa.
Askıya alıyorsunuz abi.
Bunun örnekleri de vardır. Şimdi tabii Ersan Hoca'nın hassasiyetine ben de katılıyorum. İdam cezasını bir ülkeye getirebilmek için yargının asgari bütün sorunlarını aşmış olması gerekir. Bak, bütün sorunlarını diyorum. Çünkü adil kararlar verilip verilmediği noktasında çok tartışılan bir hukuk sisteminiz varsa idam cezasını getirmek yeni mağduriyetler oluşturabilir. Bu ayrı bir konu ama nasıl?
Bir de geri dönüşsüz mağduriyet. Geri dönüş olmayan mağduriyet.
Tabii ama işin diğer tarafında da şu var.
Hükümlü yok ortada.
Ya sizin işte 33 askerinizi şehit eden adamı idam edemiyorsunuz. Yani küçük yaşta bir kız çocuğuna tecavüz edip onu taşla ezerek öldüren bir alçağı, namussuzu idam edemiyorsunuz.
Evet, bunların cevabı yok. Niye besleyeceğiz diyor sistem.
Yani
Yani ben diyor, bir de diyor öbürü ölmüş, hayatını kaybetmiş
Abdullah Öcalan
şimdi
20'li yaşlarda, 10'lu yaşlarda, diğerini sen besleyip büyütüp bir de ona umut hakkı tanıyıp belli bir zaman sonra sokağa salacaksın.
bir de iste bakın, bir de şöyle bir şey var.
Bunu da toplum kabul etmiyor.
İnsanların hani psikolojik olarak mağdur olan, katliamlar nedeniyle mağdur olan tarafları psikolojik olarak tatmin edebilecek tek şey de senin çocuğunu kasten, bilinçli, kasıtlı, gerekçesiz öldüren biri varsa onun da idam edilmesidir. Senin aileni katlediyor, giriyor elinde pompalı silahla, tabancayla, her neyse 5-6 kişiyi öldürüyor, katlediyor, gidiyor, yatıyor.
Hayır, Latif Bey şu örneği verdi. Ordu'da olan hadise, bir kızı, bir genç kızı kesti, bıçakla doğradı, hiçbir sebebi de yok.
Nerede hocam?
Yani keyif, sadece öyle istedim dedi, yaptım dedi.
Ya birçok örneği var bunun.
şey diyor, samuray katil var.
Yok, o samuray buradaki. Bir de orada vardı.
Ha, sizin. Ha o şey.
Onu da doğru hatırladım.
Evet. Orada da
Ortaya evine giriyor.
Hafta sonu infaz.
Evet.
cezaevinden izinli çıkmış bir
Cezaevinden çıkan.
<laughs> Ne yapacaksın bu insana?
sapık yaptı onu da yani.
Nasıl uslandıracaksın?
İdam cezası olmasaydı bu manyaklıklar olmayacak mı?
Tabii. Ya olabilir ama
Bak değil. Hayır. O caydırıcılık ayrı. Ödeticilik var bunda.
şimdi şöyle, ya bu
Bak üç ceza hukukunun, bak cezanın üç fonksiyonu var. Uslandırma, modern.
Toplumsal tatmin.
aslında İslam hukukundaki kısasın Nedenleri de bunlardır ama bu her zaman uygulanacak diye bir şey yoktur.
Caydırma, ödetme.
Mesela Osmanlı'da İslam hukukuna göre kısas vardır ama kısasın uygulandığı vaka, olay var mı diye baktığınızda mesela hırsızlıktan kol kesme vakasına Osmanlı'nın son 100 yılında bir defa mı ne rastlanıyor şeyde literatürde. Bu her zaman uygulanacak diye bir şey yok ama bu orada duracak kardeşim. Adam öldürmeyi düşünen, kasten adam öldürmeyi tasarlayarak cinayet işlemeyi düşünen biri bilecek ki ha, ben idam edilebilirim. Ama şimdi nedir? Bir de cezaevine girip çıkmakta böyle çok rahat bir hale gelmiş bazıları için. Adam diyor ki ya işte öldürürüm, yaralarım, 3 sene, 5 sene, 10 sene yatarım, nasıl olsa bir af çıkar, bir ceza indirimi çıkar, bir şey çıkar.
Bir katkı sunayım sana. Bazı suçlarda ise o anlaşılamıyor. Uyuşturucu, uyarıcı madde ticareti ile cinsel saldırı ve istismar suçları ki çok da tartışılıyor ispatı hususu. Bunlar da mesela uyuşturucuyu söyleyebilirim. Diğerini bir kenara koyayım. Ya 40 yıl, 30 yıl ki infazları çok ağır bunların. Yine de devam. Bak o da çünkü ceza tek başına yardımcı kaynak ama tek başına çözüm vasıtası değil.
Caydırıcı. Yani toplumsal tatmini söylüyor.
Aynı.
Şeyde de yani
O toplumsal tatmin ama sorunları çözmede tek başına
Evet, evet. Evet.
Türkiye'de de
vasıta değil.
Tamamla Latif Şimşek son dakikana.
idam cezaları 99'da kaldırıldı değil mi? İdam ya anayasadan.
Moratorium öyle 2004, tam 2001 ve 2004 yıllarında.
Tabii. Şimdi evet. O güne kadar da baktığınız zaman zaten işte çok fazla idam cezasının da
99'da evet uygulanmadı.
Meclisten onayı geçmiyordu.
uygulanmadığını, kullanılmadığını, mecliste dosyaların bekletildiğini falan görüyorsunuz.
Doğru.
Böyle darbe dönemleri hariç.
Haricinde.
Şu anda tabii Türkiye Avrupa Birliği'ne tam üyelik yolunda bekleyen bir ülke olarak da böyle bir kararı almak, yeniden idam cezasını getirmek orada da yeni bir takoz olarak önümüze çıkacaktır Avrupa Birliği'nde. Ama ne olursa olsun ben Ersan Hocam gibi düşünüyorum. Bazı suçlarda idam cezası kesinlikle geri gelmeli.
Bu ülkede 17 yaşındaki çocuğun yaşı
Aynı fikirdeyiz.
Evet.
büyütüldü de idam edildi ya.
İdam.
Bak doğru söylüyorsun.
Yapmayın gözünüzü,
Bak
Erdal Eren'i.
Maalesef.
bu
Hayır hayır bak.
yapmayın gözünüzü seveyim yani.
mutlak doğruyu bulamazsınız. Haklısınız.
Şimdi ama endişeler bak, Amerika'da ne
Zor bir süreç. Kolay değil ama insanların acısını anlamak lazım.
Ya Ergenekon balyozla asacaklardı herkese idam
yapıyorlar? Amerika'da
Bak o
cezası
Evet.
söylenen çok ciddi bir
olsaydı.
Erdoğan
örnektir.
Ya <laughs>
bildiğim
Ama siyasi suçlar,
asacaklardı ya.
kadarıyla Amerika'da
İadeyi muhakeme şansı da olmayacak.
bakın bir şey söyleyeceğim.
Ha,
bir idam cezası verildikten sonra sanıyorum uzunca bir süre 5-6 yıl gibi bir bekleme süreci var.
Siyasi suçlar değil. Bekleniyor öyle.
Yeni bir delil ortaya çıkar mı diye.
İki eleştiri var. Bir, yeşil yol, yani acılı süreç. İkincisi de ispatla yapılacak hata. Bunlar elbette ilkel ceza olması itibariyle eleştiridir ama tek başına insanlar ateş düştüğü yeri yakar. Yaşanan mağduriyetler, yani siz Allah kimseye vermesin.
Allah muhafaza diyor. 18, 19, 20 yaşında evladını toprağa verdiğinde o acıyı hissedersin, o cezayı beklersin. Ama hiçbir zaman alamazsın bunu. Bu dünya isterse 22. yüzyıla gitsin.
Evet.
Bu duygu hiçbir zaman kaybolmaz. Bunun gereğini devletten bekler insanlar.
O ayrı.
Bu kadar basit.
Yani ben caydırıcı da olacağını düşünüyorum. Yani hani en son Ersan Hoca caydırıcılık konusunu
Hocam birilerinin evladına da işte İsmail'in yasında görüyoruz neler yapılmış.
Öyle.
Ve mesela ekonomik krizi anlıyorum ama bunların önünü alınamamasını anlayamıyorum.
Ha o devletin anayasanın 42. maddesi gelince ayıbıdır. Bak eğitim öğrenim meselesi de o ayrı bir konudur. Tevhid, tedrisat, yatılı okullar, Kur'an kursları ve onları yatı. Ya Kur'an'ı okut kardeşim, bu yatılı olmak ne demek ya? Niye yatılılık ya? Kardeşim çocuklarınızı niye bırakıyorsunuz oralara ya? Kur'an öğrenmek için illa yatılı mı olmak lazım ya? 4 çarpı bak 4 artı 4 artı 4 de son 4 okunan kısımda gitmeyeni devam mecburiyetini kaldırdık. Niye? Gitmiyor çocuklar okula. Tevhid tedrisat var bu ülkede. Eğitim öğrenim birliği var. Ya bu, mesela niye biz kaçak eğitim öğrenim yerleri açma suçunu kaldırdık? Onu siz hiç gündeme getirdiniz mi? Türk Ceza Kanunu'nda böyle bir suç vardı bu ülkede. Niye kaldırdık? Niye kaldırdık? Şimdi orası ruhsatsız yermiş iddiaya göre. Ne gereği kimi nasıl yapılacak?
Evet, alamamış. Hocam şöyle yapalım.
Ya hep bunları ama fakat diyoruz. Ya işte bu bir münferit hadisedir. Değil kardeşim, dine de zarar veriyorlar.
Münferit değil, çok var.
Bak çok da dine de zarar veriyorlar. İslam dinine zarar veriyorlar.
Devletin yurtlar, yani hayır, bu İsmail Saymaz'ın bence önemli bir yazısı ve haberi.
Aytunç'a da son sözü vereyim mi hocam?
Bence en önemli konu o. Evet, keşke onu konuşsaydık.
Bu devletin yurtları olması, devletin işte o kamuculuk dediğimiz sistem bu, tarikatların, başka kurumların, tarikat değil sadece, bütün yapıların eline düşmektense devletin çocuğuna sahip çıkması, fakirini okutabilmesi, daha sosyal adaletçi bir sistemle bunlardan kurtulmak zorundayız. Ya bu vahim bir durum. Yani 12 yaşında bir çocuğa tecavüz, kaç kere tecavüz var? Tartışılmaz. İdam cezası bence siyasetin dilinde 2 yılda bir, 1,5 yılda bir duyuyoruz. Yani İçişleri Bakanı başlattı Marmaris'te, idam dedi. Cumhurbaşkanı idam, orman,
Ama Orman Kanunu eskiden vardı ama.
Vardı, sonra kalktı.
hayır orman meselesi üzerinde dedim işte orman oldu vesaire.
Ha var. Ha evet.
Ama bunların hepsi ya idam cezasını bir gelirse destekleriz.
Vesile.
Ya getirin o zaman, destekleyin, yapın, ne olacak bakalım. Tartışmaya açın o zaman. Gerçek anlamda tartışalım bunu.
Ama anayasa ve uluslararası hukuk tekniği açısından mümkün değil şu an.
Hani yani bu Amerika'da suç oranı, idam cezası var Amerika'da. Suç oranı düştü mü? En çok suç oranı Avrupa'da yok. Avrupa'ya göre idam cezası olan Amerika'da daha çok büyük suç oranı var. Ya bunların hepsi çok tartışmalı konular
Çok derin bir
Aynen.
ama
konu. Çok yönlü.
Aynen. İran İslam Cumhuriyeti'nde de var.
duygusal anlamda baktığımız zaman Ersan Şen'in dediği gibi canı yanan, çocuğunu kaybeden bir insan tabii ki onun karşılığında cevap verilir.
Çin'de de var ama suç işleniyor, var yani. Tamamen. Benim söylediğim o değil. Benim söylediğim ödetme.
Yani insanların tabii duyguları başka bir şey, bilemiyoruz onu.
Bitti. Bak benim söylediğim o. Caydırma demiyorum. Uslandırma demiyorum. Uslandırması zaten mümkün değil. Ama tekrar söylüyorum örnek. Allah herkesin başına geliyor. Yakınında evladın.
Bitti.
Abi tamam o da var ama
Hocam örneği bile çok rahatsız edici.
Bitti.
Erdal Eren o yaşı büyütülerek 12 Eylül'de asılmıştır.
Ha, onlar bak örnek var bir şey demiyorum.
Bunların hepsini biliyorum. Siyaset bu işin içine girer.
Yanlış, hatalı yargılamalar da var bu ülkede.
Yargıda siyaset girer bu işin içine.
Hakikaten yok ki adi suçlar da olmuş.
Kimin ne yapacağı belli olmaz.
Ergenekon.
Öldürmediği ortaya çıkmış. Çok eski bir
Gitmişti adamlar.
Hocam başbakanın asan bir ülkeden bahsediyoruz.
hadisedir.
Ya.
Söylerse örnek
Gözünü seveyim.
Ya Deniz Gezmişleri asmışlar orada
çok. Ama şu anda teknik olarak
Denizleri astı, Hüseyinleri
silah kullanmamışlar.
gelmesi mümkün değil.
astı.
Sonra da caddelere ismini verirsin işte.